Nefret söylemi dediğimizde en büyük güçlük onu tanımlama güçlüğü galiba. Çünkü bu konuda uluslararası çeşitli belgelerde nefret söylemi dillendirilmekle birlikte kesin bir tanımıyla karşılaşamıyoruz. Bazı tanımlar çok kapsamlı, bazıları da oldukça dar. Bunları gözeterek bir tanım yapmamız gerekirse, nefret söylemi belirli bir kişi veya grubun dini, ırkı, sınıfsal konumu, yaşı, engellilik durumu, toplumsal cinsiyeti veya cinsel yönelimi, bütün bu özellikler üzerinden belirli ön yargılarla ve tek tipleştirilmek suretiyle bir takım saldırganlık içeren, ötekileştiren ifadelere maruz kalmasıdır. Nedir ayrımcılıkla nefret söyleminin farkı? Nefret söyleminden söz edebilmemiz için belirli bir kişi veya grubun eşitliğine, yaşama hakkına doğrudan bir söylemsel müdahalenin veya saldırganlığın söz konusu olması gerekir. Her ayrımcılık nefret söylemi içermez. Şöyle söylemek gerekir, her nefret söylemi içerisinde bir ayrımcılık vardır ama ayrımcılığın her zaman bir nefret söylemi içerdiğini söyleyemeyiz. Bir örnek vereyim ayrımcılıkla nefret söylemi arasındaki farkı anlatmak için. Kadınla erkeğin eşit olmadığını söylemek bir ayrımcılık biçimidir. Ama eğer diyelim ki gündelik hayatta dilimizde kullanılan bir sözcüğü, işte saçı uzun aklı kısa desek aslında bir nefret söylemi içermiş oluruz. Görüldüğü gibi burada bir ayrımcılıktan öte aynı zamanda belirli bir gruba toplumsal cinsiyet kimliği üzerinden olumsuz bir yakıştırma, bir ön yargı ve bir tek tipleşme söz konusudur. Nefret söyleminin bir takım ayırt edici özellikleri var. Buradan ilerlersek belki nefret söyleminin ne olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Nefret söylemi bir bireyi de hedef alabilir, bir grubu da hedef alabilir. Ancak bir bireyi hedef aldığı zaman o bireyin ait olduğu gruba atfedilen önyargılar ve tek tipleştirmeler üzerinden yapılır bu. Sahte Suriyeli gelin yakalandı diye bir haber başlığı attığımızda mesela artık bu bir bireyi hedef alıyor ancak Suriyelilere genel olarak atfedilen bir ön yargı içerisinde barındırıyor. Nefret söylemi kadınlara ve siyahlara olduğu gibi evrensel olabildiği gibi kültürel ve bağlamsal da olabilir. Türkiye'de yapılan birçok araştırmada Rumlar, Ermeniler, Museviler değişen sıralamalarla nefret söyleminin birincil özneleri olarak karşımıza çıkıyorlar. Ancak son yıllarda mesela bu birincil özneler değişmiş ya da sıralama değişmiş, Suriyeliler başa geçmiş durumda. Nefret söylemi esas olarak duygularla ilişkilidir. Ancak bir söz edimi de içerir. Suriyeliler çok ürüyorlar, ürüyor demek nefret içeren söz edimdir. Ki dilin içerisinde harekete geçirici bir potansiyel vardır. Buradan da başka bir ayrıma doğru gitmemiz gerekir. Tıpkı nefret söylemiyle ayrımcılık arasında bir fark olduğu gibi nefret söylemiyle nefret suçu arasında Da bir fark vardır. Arasında doğrudan bir nedensellik kurulmamakla birlikte nefret söyleminin nefret suçuna bir zemin hazırladığını söylememiz mümkündür. Nefret söyleminin bir diğer ayırt edici özelliği bir duyguyla ilgili olsa bile, kendiliğinden bilinçsizce ifade edilmiş olsa bile içinde bir eşitsizlik ilişkisini, güç ilişkisini barındırıyor olmasıdır. Nefret söyleminde bulunan dolaylı olarak ötekileştirdiği üzerinde aslında bir güç ilişkisi, bir iktidar ilişkisi, bir eşitsizlik ilişkisi kurmaktadır. Bu bağlamda da her zaman gene bilinçli olsun veya olmasın nefret söylemi ideolojiktir. Yani siz bir ideolojinin içinden konuştuğunuzu bilmezsiniz, farkında olmazsınız ama bu ifadeleri kullandığınızda aslında ırkçılık yapıyorsunuzdur, seksizm yapıyorsunuzdur. Yani nefret söyleminin açık ya da örtük ideolojik bir boyutu vardır ve bu bir iktidar ilişkisini yeniden üretmek, eşitsiz bir iktidar ilişkisini yeniden üretmek anlamına gelir. En önemli özelliği nefret söyleminin eşitlik hakkına bir müdahaleyi içeriyor olmasıdır. Sağlıklı bir çevre içinde yaşamak, barış içinde yaşamak, insanlığın ortak mirası olan kültürden eşit olarak yararlanmak, kendi kimliğimizi kuran kültürü de yaşamak ve yaşatabilmek, kültürler arası dayanışma ve ortaklık geliştirebilmek, bir kent ortamı içerisinde katılımcı, demokratik, eşit yurttaşlar olarak var olabilmek haklarına da bir saldırıyı içermektedir. Kentte bir arada yaşama duygusunu, barış içinde bir arada olma zeminini sarsmaktadır. Karşılaştığımız pek çok durumda nefret söylemi ifade özgürlüğü çerçevesinde savunulur. Acaba nefret söyleminin ifade özgürlüğünün sınırları nerede biter, nerede başlar? Öncelikle şunu unutmamak lazım. İfade özgürlüğü demokrasilerin olmazsa olmaz koşulu. Ancak yasalarla sınırlandırılabilir ve sınırlarının meşru zeminlerde olması gerekir. Başkalarının hakkına saygı gösterilmesi temelinde. Demokrasinin ve barış içinde bir arada yaşama koşullarının sürdürülebilirliği açısından çifte standartlı davranılmaması gerekir. Nasıl mücadele edilebilir nefret söylemiyle? Öncelikle nefret söyleminin yeniden nasıl üretildiğine bakalım. Nefret söylemi gündelik hayatın diline sızmış olduğu ölçüde eşitsizlik ve ayrımcılıkların üstünü örter ve onları doğallaştırır, meşru gösterir. Bu yüzden nefret söylemiyle mücadelenin birinci adımı gündelik hayatın bu eşitsizlik, ayrımcılık içeren, bunu doğallaştıran, meşrulaştıran dilinin sorunsallaştırılması ve yerinden edilmesi, başka bir dile doğru yol alınmasıdır. Bir örnek vereyim buna. Eşcinseller de bir hak mücadelesi verebilirler. Ancak sokaklarda taşkınlık yapmasınlar demek. Ne kadar masum görünürse görünsün, eşitlik hakkına bir müdahaleyi barındırmaktadır.
Ve bu anlamda da çok içselleştirilmiş bir seksizmin, cinsiyetçiliğin aslında tezahürü niteliğindedir. Nefret söylemi hep vardı ama giderek daha hızlı yaygınlaşıyor ve daha etkili hale geliyor. Bunun nedeni de teknolojik gelişmeler, dijitalleşme. Bildiğimiz gibi dijitalleşme hepimizi birer içerik üreticisi haline getirdi. Hepimiz sosyal medyayı kullanırken hayata karşı bir tavır alıyoruz. Bu tavır alma aslında nefret söylemini üreten bir şeye de dönüşebiliyor. Bu bizi şöyle bir noktaya götürüyor. Nefret söyleminin yaygınlaşmasında gündelik dilimizi sorgulamak kadar bir içerik üreticisi haline geldiğimizde söylediklerimizi, yazdıklarımızı da sorgulamak durumundayız. Hatta onu daha fazla sorgulamak durumundayız. Çünkü o çok daha hızlı yaygınlaşan ve daha etkili olan bir şey. Bu yüzden de bireysel sorumluluğumuzu artıran bir şey. Nefret söyleminin yaygınlaşmasında diğer önemli bir mecra da haberler. Haberlerin dezenformasyon dediğimiz, eksik haber dediğimiz bir şekilde paylaşımı nefret söyleminin hızla ve daha etkili biçimde yaygınlaşmasını getiriyor ve mücadele yöntemlerinin de buna göre kurulmasını gerektiriyor. Demin bireysel sorumluluğumuz olduğunu söylemiştim bu nefret söylemine karşı mücadelenin. Bunun ayaklarından bir tanesi de aslında ileri derecede bir dijital okuryazarlık. Yani neyin yalan, neyin yalan haber olmadığını anlamanız gerekiyor. Paylaşımı yaparken bu paylaşımın ne kadar hızla yayılabileceğini ve ne kadar zarar verici olabileceğini hesaplayabileceğiniz bir bilinçlilikle kullanıyor olmanız gerekiyor sosyal medyayı. Bir başka mücadele yöntemi de dijital aktivizm olabilir. Öncelikle nefret söyleminin ne olup ne olmadığı konusunda bir farkındalık geliştirmemiz lazım. İkinci olarak bu farkındalık çerçevesinde gündelik hayatımızın dilini sorgulamamız lazım. Üçüncüsü, hepimiz birer içerik üreticisi haline geldiğimiz zaman sosyal medyayı kullanırken her zaman bu nefret söylemi konusundaki farkındalığı taşımamız lazım. Nefret söyleminde bulunanları uyarmak, nefret söylemine karşı alternatif anlatılar, alternatif söylemler geliştirmek biçiminde olmalıdır.